Alacak Mertcan mı? Cengiz Ünder mi? Büyük maç başladı.
Oğlum.
Oo.
Hop aynen. Ver onu. Ne yapıyor?
Oğlum yanlış oldu. Dur yanlış oldu kanka. Atladım da pardon Meton. Öperim. Cengiz dedi ki ben bu parayı alacağım baba dedi.
Yok be kanka.
Onu tutar ama beyler. Onu tutar.
Kanki ama adam vurdu.
Onu tutar. Tut kardeş. Amınıza koy. Amino. Aferin Cengo. Hop yat.
Eyvah Mertcan var. Demedi.
Cengiz öyle hareketler bana işleyeli 2014'te en son işlediği tarih.
Cengiz. <laughs>
Şöyle koyuyorum, genelde uzaklaştırıyorum.
Kanka açılmıyor, açılmıyor.
Açılamazsın, açılamazsın.
Tamam, açılma.
Orgu...
Bak bak nereden aldım?
Ha.
Çizgiden al.
TP yok değil mi bu arada ona göre?
TP yok.
Amına koyayım. Oğlum ne yapıyorsun sen ya?
Tuttum.
Yanlışlıkla oldu ya.
Tuttum. Tutmadım mı kanki gördüm.
Lan bütün golleri yiyor mu sen ya?
Elim ayağım titredi.
Kardeşim tuttum ben.
Cengiz gel bakayım. Hızlı ol ama. Gel. Mua. Amına koyayım senin ben şimdi <laughs> Cengiz sana demedim.
Kanka geçmiş olsun. Bunları hep yersin. Bu adam patlattı 1000 liranı alır.
Kalecimiz 500-500 karışma vaadi almış gibi.
Kaleci. Hayda. Oğlum sert şut çekiyor ya.
Baksana köşeden çeliyor amına kodumun.
Yumuşak vurursan kanki çelerim tabii.
Ya baksana kanka bu adam ne? Ne? Lan üstü! Lan düz dur sen ya! Koyayım ya!
<laughs> Üstümden geçti kardeşim ya.
Oğlum şike var, şike var.
Lan ne şikesi kanki.
Ben protesto ediyorum.
Ya istiyorsan dediğine adam vuruyor.
Oynamıyorum. Sahaya çıkmıyorum abi. Atatürk bu masada konuşulamaz yani, teklif edilemez.
Yenerken her şey güzel kardeşim. Adam al oyunu.
Parayla şampiyonluk ne kadar kolay.
Oğlum daha demin de senden 3-4 gol yedim.
Neyse devamını söyle. Ben devamını okumuyorum.
O öyle bir şey yok.
Şunu da Cengiz'in götü opsiyon. Amına koyayım onu tuttu. Tuttu gole bak.
Lan amına sanki ne atıyor kanki ya.
Amına bak. Bak.
Oğlum üstüme atıyorsun. Adamın attığı şutları görüyor musun sen?
Adam 2 saattir 2 tane gol yedin üstüne gel. Hop ver onu kanka. Neyse 4 dakika maç. O oğlum.
Hadi lan. Hadi lan. Hadi.
Beyler sayılmaz bu ama ya. Bir dursana ya. Çık açıl açıl.
Nasıl?
Chat yayın gördünüz değil mi?
Ne oldu?
Ne oldu ya?
Moruk gidiyor gidiyor lag yiyorum amına koyayım. Onu da yer.
Baksana.
Adam vuruyor kanka. Yeah.
Sert vur, dolduracağım vuracağım köşeye.
Dolduracağım vuracaksın abi. Onu bir kaleci kurtarsın zaten. Ben 31 de çekerim yayında.
Tamam ben sizinle konuşmuyorum.
Bak bunu mu yiyeyim kanka?
Bak bu yani bir benim attığım şuta bak.
Bunu yiyeyim mi yani Cengiz? Ha?
Diyaloğa girmiyorum.
Topu göre ananı sikeyim.
Baksana kare.
Heyecan var heyecan. Bende heyecan var. Bu böyle geçer mi ya süre?
Oğlum senin elin kolun yok mu?
Süre geç.
Alsana şu amına kodumun topunu eline ya.
Lan elimize al.
Zınk! Lan sikeyim.
Daha iyi atak yarattın oğlum.
Zınk bunu da ye ama. Ooo <laughs> beyler.
<laughs>
Beyler benim 1000 liram gitmiş, benim ciğerim yanıyor amına koyayım. Bu kal. Öyle içeri çelersin amına koyayım.
Düz tuttum he. Niye çeldi o?
Ha.
Beyler bu arada 3 golüm hakkım yendi. Orospu çocuğum ki hakkım yendi ama ben 1000 lirayı vereceğim.
Kanka yapma ya. Öyle bir şey yok. Kanka adam sert şut çekiyor ya.
Oğlum birisi üstüne yerden geldi. Gözüm var amına koyayım ya.
Kanka tamam üstümden geçti, ben uçmuşum amına koyayım zaten. Alması lazım orada. Tutunca aferin yok.
Tamam kardeşim.
Bunların amını sikeyim ya öyle.
<laughs>
İşte kalecilik kadar nefret ettiğim bir şey yok kardeşim.
Ezan okunurken küfür.
Kalecilik kadar kötü meslek yok.
Ye bunu geri zekalı. Amına koyayım.
Sanıyor ki hiç atmayacak.
Stamina doldurum.
Eyvallah babam benim.
İpi var mı?
TP atmadım ki, aynı pozisyondaydım ben.
Top kalecideyken. Hayır hayır. Top kalecideyken.
Oydo.
Oho.
Oğlum gelene bakıyor gidene bakıyor adam, ben anlamadım ki.
Köşe boş. Kanki yapacak bir şey yok. Kötüsün. Adam iyi.
Ahan. Ye şunu.
Oo.
<laughs>
TP'deydim he. Görmedi. Topu görmedi.
Şu bir. Neyse bir dakikada bu maçı döndürüp dayına çakarım. Mega bin <laughs> sana demedim bu arada Cengiz'im, yanlış anlama.
Bana tabii.
Yok estağfurullah.
Sen 1000 lirayı baksana.
<laughs>
Ama şöyle yani. 1000 lira
Senin yaptığın çok ayıp
Tahminim
helali hoş olsun, güle güle harca.
aga.
teşekkür ederim. Teşekkür.
Şimdiden.
Pes mi ediyorsun kanki?
Ama bu maç şeye yazar yani, Buğra'ya yazar.
İhtiyaçlarım vardı.
Aynen kanka buraya yazar.
Ben kendimde en ufak bir sorun görmüyorum <laughs> şu an.
Adam maymun ediyor. Aynen.
Gel. Hop! Cengiz ne yapıyorsun lan? Amına koy.
Bak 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 yaptığına bak.
Kafa golü yesen zaten intihara kal.
Kanka topu alamıyorsun bak mesela hala kaleciyi suçluyorsun. Adamı şut baksana of of. Şu görüntüler var ya gidiyor.
<laughs>
Reddit'te şu an. Bana suç atıyor bir de.
Telegram gruplarına düştük amına koyayım.
Adam sadece şut çekiyor kanki yani.
Tamam şu golü nasıl tutacaksın o zaman?
Bunu tutarım arkadaş.
Aa, <laughs> Eyüp Assetto eyvallah.
Eyüp ama dedim ya, iyi adam da çıkacak böyle abi.
Çıkacak abi.
Benden daha iyileri var ya. Ben neyim ki?
Bambaşka bir oyun tarzı sonuçta. Bir de aç gözlü diyor yarraklarım. Bunun gibi 10 tane adam gelse 10 bin lira para dağıtacağım bu.
E tabii kanka diyoruz ya. Kaç saatin vardı bu arada? Cengiz?
1000, 1100.
Ha ya kanka.
Oğlum A sesi geldi bana.
Geldi.
Zınk.
Ha, 1100 saati var Meto adam. Bu şimdi ligde, sen ligde
1100 saat mi?
Ama öyle şey ya.
kovalıyorsundur. Ligde oynuyor mu? Ligde mikte.
Yok. Yani ilk oyun başladığında oynadım.
Oynamadım. O zamanlar iyiydi zaten.
Sonra açık bırakıyorduk ya. Saat dolduruyorduk. Yoksa takıma alınmıyorduk. De oynamıyorum. Daha yeni girdim.
Ne bu? Katarsis mi amına?
Aradan.
Buko götüne girsin.
Atarsız. <laughs>
Eline koluna sağlık.
Cengiz'im İban'la.
Ve maç bitti.